Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Dayı Yeğen kanalının yeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz. Bu bölümde arkadaşlar ücretsiz bir mega kutu açacağız ve yeni karakter gelmiş. Bakalım onu çıkartabilecek miyiz? Yanımda yeğenim var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu videoyu like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İnşallah açtığınız ilk kutudan ne çıkar?
O yeni karakter.
Evet, yeni karakterden çıkar arkadaşlar. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar her zamanki gibi bizim faremizi yeğenimize veriyoruz. İstediği gibi kutuları açıyor. Ee, bu videoya çok güzel beğeni sayısı gelirse çok sevinirim. Çünkü kaç zamandır bin like'ı geçemiyoruz ya. Evet, iki tane mi verdi? İki tane güç puanı falan verdi.
Neydi?
Değişik bir şey verdi orada zaten. Ben anlamadım. Gerçekten enteresan. Bu arada yeni karakteri birkaç defa denedim. Gerçekten mükemmeldi. Senin kutun var mıydı?
Benim kutum.
Bakayım. Oo, birer tane var. Ben de buradan açayım bakayım. Ne çıktı?
Çıkmaz, çıkmaz.
altmış dört altın, Rico'ya güç puanı, Rosa'ya güç puanı, Darryl'e güç puanı ve iki yüz jeton katlayıcı verdi.
Jeton katlayıcı iyi.
Oo, güzel. Kutu kasabilirsin. Evet. Küçük kutuyu açıyorum. on beş tane altın, Barley ve Piper verdi. Evet, kutulardan hiçbir şey çıkmadı. Brawl Stars bizi hiç sevmiyor arkadaşlar. Gerçekten yani hani çok fazla karakter çıkarttık veyahut da şansımız bayağı bir fazla düştü. Ee, anlamış değilim. Yeni karakter de bayağı güzel. Hoşuma gitti arkadaşlar. Keşke bu videoda çıksa ya. Evet, dükkanda ücretsiz mega kutumuz var. Dırıdıdıt. Evet.
Çıkmaz.
Karakter vermedi. <laughs> Arkadaşlar. Aa, şeyi güç, güçlendirebiliyorum. Çok güzel. Max'i güçlendirebiliyorum. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'da bazı yenilikler de var. Onları hemen gösterelim. Bu arka plan değişti değil mi?
Hı hı.
Evet, güzel bir arka plan geldi arkadaşlar. Ve yeni karakterimiz var. Ben bunu bir deneyeyim. Jacky diye bir karakter. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu savaşçıyı savaş kutularından bulabilirsin diyor. Dene. Evet, karakterin hiçbir şekilde kostümü yok değil mi? Yeni çıktığı için kostümü de yok.
Yok.
Şimdi arkadaşlar mesela bu karakter nasıl, bakın böyle çok enteresan bir şeyin üstünde gidiyor. Ney bu ya? Yer kıran bir alet olabilir. Bakın mesela bir, iki, üç, dört tane vurduğumda ultim doluyor arkadaşlar. Bu sayı mesela dört kişiye vurduğunuzda bir kere de oluyor. Bir dakika, bu bana niye vurdu daha demin?
Vurman dayı.
Bu, bu niye vurdu bana?
Vuruyor da ya sana.
Vallahi vurdu. Bakın şu çok güzel bir şey. Bakın mesela ultiye basıyorum. Etrafını çekiyor ve vurmaya devam ediyorsunuz. Bayağı bir O P bir şey arkadaşlar. Gerçekten güzel. Hasar olarak bir dakika. Dur bakalım kaç hasar vuracağız saniyede.
Hasar verdi.
elli iki bin. Saniye başına elli iki bin hasar vuruyorsunuz. Gerçekten mükemmel. Değil mi? Nasıl? Güzel karakter değil mi?
Çok iyi.
Keşke bize çıksa ya.
Ağır sikletmişler.
Süper Ender diyor. Biz bu karakter... Bir dakika. Süper Ender karakterler bunlar mıydı? Yo.
Bu da iyi.
Ha tamam, Carl vesaire değil mi? Ben bu, bu sefer Carl oynamak istiyorum. Birazcık arkadaşlar hesaplaşma oynayalım. Sen bir karakter al bakalım. Hesaplaşmada bir şeyler değişmiş mi? Bu arada ben birkaç tane videosunu izledim. Böyle karakterlerin vurması vesaire de değişmiş arkadaşlar. Gerçekten güzel. Benim kulaklığım nerede? Tamam. Evet. Şimdi Carl en sevdiğim karakter. Bak bunu çok hızlı şekilde alabiliriz. Aldık zaten. <laughs> Çok Bu arada e, bir önceki videoda çok güzel bir tepki videosu çektik arkadaşlar. Gerçekten mükemmeldi. Onu da izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Ben buradakini alıyorum.
Dayı tabii sen hızlı koşarsın çünkü sen araba, arabada gidiyorsun.
Evet. <laughs> Araba var bende. Değil mi? Bir dursana yanımda. Bir dur yanımda. üç, iki, bir dedim koşmaya başlayacağız, tamam mı? Bekle dur.
Nereye doğru?
Sola doğru. üç, iki, bir.
Onu ben alacağım.
<laughs> Ha, ben alacağım bu arada. Ya. <laughs> Aa, burada burada.
<laughs>
Yeni karakter var bak.
Yallah.
Oo bir dakika. Çok vurdu bana. Ulti attı. Ultisi boşa gitti. Bunu öldürdüm ben bu arada. Tamam, bu öldüyse hemen aşağıdakine gidelim. Aşağıda yeni bir karakterimiz var. Bize çıkmadı arkadaşlar. on tane kutu açtık işte. Dedim belki çıkar videoda. Daha da güzel olur dedim de yok. Çıkmadı yani. Şanssızlık. Birazcık vurdum buna. Bu arkadaşını bekliyordu. Bak şurada ultisini saklayan birisi var.
sekiz tane, sekiz tane. dokuz dayı yanlış yiyorsun.
Bu da tek galiba. Bir dakika. Şey yedi, şey yedi, şey yedi. Meyve suyu yedi, meyve suyu yedi.
Uzaklaştıramayacağım. Ultim var.
Aa, merhaba.
Dayı dön. Dön kaç.
<gasps> Bo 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 bo.
Dayı ölmemen gerekiyor. Aa, üç, iki, bir.
Aa, kaçtım. Oo çok iyiydi. Hadi yaparız, bir şeyler yaparız. Dur dur dur, meyve suyu bekleyelim bence.
Beni alır.
Beni de alabilir. Nerede bu, nerede bu, nerede bu? Meyve suyu yok mu? Meyve suyu lazım. Aslında direkt dalsaydık belki alabilirdik de. Ben birazcık vuruyorum. Sen de vurmaya devam et. Ultim biriksin. Direkt adamlara dalalım. <gasps> Meyve suyu var.
Dayı uzaklaştırıyorum.
Tamam vurdum. Of çok güzel. Bunu aldık bu arada. Bu, bu kesin öldü. Sıkıştır. Helal. Helal. Aa, işte bu. <laughs> Güzeldi. Vallahi var ya, iyi oynadık ha. Meyve suyu çok güzel ya. Bir kere daha oynayalım mı yoksa karakter değiştirelim mi?
Ben öyle.
Oynayalım mı? Tamam, bir kere daha oynayalım. Güzeldi ya, ben sevdim. Meyve suyulu olan haritalar gerçekten mükemmel oluyor arkadaşlar. Yani ben seviyorum.
Dayı hem de Rico'ya şey gelmişti. Rico'ya daha güzel oluyor meyve suyu.
Hmm. Rico. Aa evet, onun mermisi şey oluyor ya. Bunu da sevdiğim bir şey.
Hani de
Bak bak nasıl alıyorum. Bak şimdi bak.
hı hı.
Duvara yaklaşıyorsun.
Ve duvara sek duvara sektirince daha güzel oluyor.
Ha ha. Ya bırak peşimi, bırak.
Geldim dayı.
Eyvah.
Vur.
Öldüm ben. Ah be. Ama öldükten sonra öldürdüm. Senin kaçman lazım. Galiba öleceksin. Öldüm. Evet.
Bence de.
Çünkü çok sıkıştırdılar bizi ya. Karakter değiştirelim bence. Ne alalım?
Öyle de bilmem.
Ne alalım? Ne alalım? Söyle bakayım.
Hmm.
Ben videolarda oynamadığım bir karakteri oynamak istiyorum. Darryl oynadım, Piper oynadım. Rosa çok fazla oynamadım ya. Hep video dışında oynadım. Alayım mı?
Bence olur.
Bir de bunu yükseltelim diyeceğim de yükselsem. Yok, başka karakteri yükselttim. Çok fazla oynamıyorum. Tamam, ben bunu aldım. Sen ne aldın?
Ems.
Emz aldı, evet. Bakalım arkadaşlar kim kimi.
Dayı bak anlaşırız dayı sana. En çok kişi öldüren kazanır.
Tamam, sen keşke diğerine gitseydin. Ben bu arada çok tank olacağım için bence ölmeyeceğim. Eyvah, mister P var.
Bir dayı ölüyor musun?
Hop, güç puanını da aldım. Bu kadar basit. Hop hop, mermiler boşa gidiyor. Sen öleceksin bu arada.
Hayır.
Öldürdüm, çok güzel.
<laughs>
Aa, Lütfen dokunmayın. Tamam kaçtım. Haha.
Bak şimdi dayı benim yerimi bilmiyorlar.
Ha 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 ha. Bu arada bundan sonra ben gene alacağım. Çok güzel be. Güzel pusu, güzel pusu.
Bir.
Helal. Helal, helal, helal.
Öl öl öl.
<laughs> Öyle öyle ölmen ki.
Dayı bir bir ben de birisini öldürdüm.
Ciddi misin? Ben iki kişiyi öldürdüm galiba. Bilmiyorum. Saymadım ki.
Ben de sayıyorum. <laughs> O zaman da iptal.
Bak şimdi bak bak burada bekliyoruz. Sen spawn oldun. Ultisi var. Ultisini attı. Bö var.
Benim
Böyle takımlar galiba, evet.
bu bu odaya yok.
Bö. Bö.
<laughs> Şimdi dayı bak ne yapacağım.
Ben bunun ultisini kırayım da. Aha geliyor. Bak aşağıda da Rosa var. Bu takımdan Bu takımdan niye azalmıyor ya?
Surprise.
Ha tamam, bir tanesini daha öldürdüm. iki bir mi oldu?
Surprise yaptım ey adama.
iki bir oldu.
iki bir oldu.
iki bir oldu. iki bir oldu. <gasps> Onu alman lazım. Kesin alman lazım.
Alamazsam da ne yaparım? üç bir oldu.
Merhaba. Mer merhaba.
Ama da hile var ya.
Merhaba. Merhaba.
Meyvesi yok.
Merhaba. Ben kaçıyorum.
<laughs> Ta
Hadi görüşürüz. Bu takım niye azalmıyor ya? Sabahtır adam öldürüyoruz.
tam da iptal iptal şey iptal. Kare.
Yarışma iptal mi?
Hı.
Tamam. Başka karakter alalım. Eyvah. Çok güzel. Birazcık vurdum. Ultime çok az kaldı.
Benim
Aha aşağı dur, aşağı dur. Gel benimle gel. Birazcık daha sıkıştıralım adamları.
bum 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 bum.
Çok güzel, çok güzel. Merhaba.
Ah ulti.
Allah. Dur dur dur. Yumruk yumruk yumruk. Yumruk atan adam şey almış. Meyve suyu almış. Evet. Şimdi yine aynı şey oldu.
Onu en azından
Yine takımlar elenmedi arkadaşlar. Bayağı değişik bir şey. Ben burada saklanıyorum. sekiz saniye, beş saniye kala çıkacağım bu arada.
beş saniye kaldı.
üç, iki, bir. Tamam, çok güzel. Ultim var. Ultimi açtım.
Çok iyi.
Ee, saklanmak lazım. Saklanmak lazım. Öldürmeyin beni. Ya. İkinci, üçüncü olduk.
Kaçıncı oldu?
İkinci mi? Yok. Üçüncü olduk. Çok zordu arkadaşlar. Gerçekten zordu. Başka karakter alacağım. Ben şey alacağım. Gene alacağım. Gene var ya. Kene miydi?
Cini.
Gene. Max mi alsam? Kene nerede? Kene kene kene. Heh tamam. Buradaymış. Seç. Bu arada ee, iki oyun kazanırsak bunu yükseltebiliyorum. Veyahut da başka karakteri yükseltebiliyorum. Keşke Piper almasaydım. Çünkü yanıma çekiyorum ya. Şey de alabilirdin.
Frank.
Olabilir.
Dondurabilirim.
Tamam ben şeye gidiyorum. Aşağıdakine gideceğim.
Hmm.
Peki ben bunu alabilir miyim ki? bin iki yüz vuruyorum. Tamam. üç defa daha vurmam lazım. Yok, iki defa daha vurmam lazım.
Orada Rico'yu alıyordum.
Harbi mi?
Canı çok azdı.
Tamam geldim.
Aa.
Nerede?
Carl var.
Vurdum.
Uf.
Çok güzel. Çok az yanı kaldı, öldü. Ölmedi.
Çok pis vurdu dayı.
Aa çok az yanları var ya. Benim canım çok azmış bu arada. Ben ölebilirim. Çok güzel. Dur bakalım. Kazanacağız ya bu oyunu. Kazanabiliriz.
Dayı canlara gidelim mi Rico şeyin?
Ben vurdum yine. Ultimi birazcık bekletiyorum. Tamam ultim geldi.
Oo, burada Frank kavgası var.
Oo hayır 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 hayır.
Rico ölüyor.
Ben öleceğim galiba. Yok ölmedim.
Öl, öl, öl.
Ölmedim yine. Ölmedim yine. Dur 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 dur. Ultim vardı ya.
Dur.
Kaçman lazım.
Kaçtım.
Dört takım var, seni sıkıştıracaklar bu arada. Gazdan git, gazdan git. Hayır gazdan gitme, öldün. Aa, son anda. Kaç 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 kaç, bir saniye. Çok güzel.
Of.
Tamam, on üç tanesi var ya. Şu adam ben bir çekeceğim de bir dakika.
Çekme dayı.
Çekmeyeyim mi? Tamam. on sekiz tanesi var. Bu adam bizi var ya mahveder biliyor musun? <laughs> Ne oldu? Aldın mı? Öldür onu. Hadi. Hadi be, öldüremedi.
Çek.
Trollemeye çalıştım da olmadı.
Beni mi dayı?
<laughs> Evet.
seksen sekiz canı var.
Geldim geldim geldim.
Çek dayı.
yirmi tane var. Oha.
Ama çok vuruyor. bin sekiz yüz vuruyor. Benim zaten az canım var. Ama olsun. Ha, iyiydi. Ben şey alacağım. Ne alsam? Hangi karakteri alayım?
<laughs> Hmm, dayı sen bence Max al.
Max mi alayım?
Hı hı.
Sen ne alacaksın?
Yok dayı sen Pam al bence.
Pen mi alayım?
Ya da ben Pam alayım, sen şey al.
Ben Penny almak istiyorum.
Penny, ben de Jesse alayım o zaman.
Tamam. İkimiz de taret atarız, bir şeyler yaparız. Sonrasında adamları yeneriz. Bu arada çok değişmiş oyun ya. Seviye dört falan yazıyor. Ama birazcık şey olmuş. Güzel durmamış. Değil mi?
Yani arka plan çok kötü olmuş.
Arka plan eskiden daha iyiydi. Sen bunu al gel benimle. Bunu alalım.
Yok dayı sen bence onu alamazsın.
Aldım ki. Aldım ama öldüm. Yardım etmiyor ya.
<laughs>
<laughs>
Geriye kaçıyorum ben.
Hayır.
Ben burada şov yapıyorum dayıcım.
Tamam yukarı doğru git hadi, ölmeyeceksin. İki tane mister P sağdan soldan atıyor sana. Geldi. Merhaba. Burada adam.
mister P. Dayı ben mister P'yi tanımam.
Ben yukarı doğru gidiyorum. Bence biz bunları alırız. Çok rahat alırız. Canları çok azdı.
Uf. Ulti atmasaydı alırsın.
Ya canı seksen kaldı ya. Arkadaşlar bir sonraki Brawl Stars'ın dayı videosunda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Başka bir şey var mıydı burada? Bu ne?
Daryl'ın kostümü.
Oo güzelmiş. Oo. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de
Like ve yorum atmayı unutmayın.
bay bay.